Gençler hepinize selamünaleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte akım haline gelmiş bir TikTok videosunu yapacağız mobilden arkadaşlar. Öncelikle videoyu göstereyim şu şekilde. Gençler şimdi o videonun yapımına geçiyoruz. Al, geliyoruz buradan V N uygulamamıza giriyoruz. Alttan artı kısmına basıyoruz. New Project diyoruz. Buradan videomuzu seçiyoruz. Ben seçeyim şu şekilde. Böyle bir videomuz var gençler. Alt sondaki filigramı da kaldıralım. Şimdi üst kısma geliyoruz. Burada video ve fotoğraf diyoruz. Burada öncelikle o videonun sesini bulmamız lazım. Ben şuradan zaten sesim vardı. Kendi videoma geliyorum. Alt kısımdan Extract Audio yazıyor. Buna basıyorum ve sesi çıkartıyorum. Artık bu kliple işimiz kalmadı. Şimdi çıkarttığımız ses, sese geliyoruz. Üstüne bir kere tıklıyoruz. Hemen ses açma yerinin yanında Beats yazıyor. Beat'e basıyoruz ve bunun beatlerini işaretleyeceğiz tek tek gençler. Ve bunların beatlerini hızlı bir şekilde işaretleyeyim.
Where you came from, now you're bitter.
Evet arkadaşlar, tek seferde yaptık. Şu şekilde. Şimdi yapmamız gereken gençler, tam bakın tam şu kısma getireceğiz. İlk işaretimize şu kısmı getireceğiz. İlk işarete. O yüzden şuradan bir parça kestim ben. Şöyle bir kere izleyelim. Tamam gençler, olmuş. Şimdi şöyle birazcık büyütüyorum. İlk işaretime gelip split diyorum. İkinci işaretime gelip tekrardan split diyorum. Ve bu orta kestiğim kısmın speedini dört x yapıyorum. Şu kısımdan dört x. Aynı şekilde hepsine böyle yapıyorum. Tek tek işaretlerin hepsine şu şekilde bir miktar uzatıyorum, kesiyorum. Orayı dört x yapıyorum, pardon.
Don't need a no man. Down, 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 do you know? I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need.
Böyle yaptıktan sonra. Tamam gençler, işaretledim tek tek. Şöyle bir kere ilerleteyim. Videonun müziğin sonuna geldikten sonra buraya split diyorum ve geri kalan kısmı kesiyorum. Şimdi hemen son hemen sondaki büyük artı değil de beyaz artıya basıyorum. Black diyorum ve kararımı ekliyorum şöyle bir saniye kadar. Videonuz şu şekilde kararacak sonu. Bura böyle kalsın. Export diyorum üst kısımda ve
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels they
Evet gençler, Twixtor'umuzu şöyle bir izleyelim. Evet gençler, böyle bir şey oldu. Gayet güzel oldu. Alttan Save to Album diyorum. Ve bunu kaydettikten sonra Alight Motion'a giriyorum. Girdikten sonra alttan artı kısmına basıyorum. Ve bin seksen p altmış F P S olarak projemi oluşturuyorum. Oluşturduktan sonra altta artı kısmına basıp medya kısmından yaptığım videomu alıyorum şu şekilde. İlk önce şöyle şu kısma girdiği kısmı şöyle ben bir işaretliyorum. Şu şekilde işaretledim şöyle. Şimdi bizim buraya bir mozaik eklememiz lazım gençler. Mozaik de zaten ekranı yani bulanıklaştırmıyor da böyle mozaikleştiriyor gençler, anlarsınız siz. Boyutunu da şuradan sıfır yapalım bunu. Şu ilk bakın iki tane keyframe ekliyoruz. Yan yana olacak. Bak çok dikkat edin buna. Şöyle bir mozaikleştiriyorum şu şekilde. Şimdi bir kere izleyelim. İşte bu şekilde gençler, bence gayet güzel oldu. Eğer ki isterseniz de şuradan efekt ekle kısmına basıp bulanıktan yakınlaştırma bulanıklığı ekleyebilirsiniz gençler şu şekilde. Bunu da aynı şekilde geliyorum. Bir keyframe, bir keyframe daha. Son keyframe, keyframe'e geliyorum. Şu şekilde kuvvete keyframe atacağız. Son keyframe'deki kuvveti sıfır yapıyorum. Ve şöyle oluyor gençler. Bence gayet güzel oldu. Şimdi bu işareti şu şekilde bölüyorum ve iki tane katman oluşturuyorum. oluşturuyorum. Şunları silelim. Efekt ekleye basıyoruz. Buradan bulanığa geliyoruz. Keskinleştirmeye açıyoruz. Standart ayarları da ekliyoruz. Şöyle hafif bunun keskinliğini bir tık düşürtelim. doksan dörtte bıraktım. Şimdi bizim bir tane C C bulmamız lazım. Benim C C'lerimden bir sürü var gençler. Bunu siz, e, benim Discord sunucuma gelerek bulabilirsiniz gençler. Benim hangi videomdaydı o? Şurada bir yerde olacaktı.
Tamam, burada. Şimdi ben bu C C'mi kopyaladım. Üstteki katmanı da kopyaladım şu şekilde. Geliyoruz buradan. Şu şekilde yapıştırıyorum. Alt katma video katmanına geliyorum. Efekt ekle. Pardon. Alttaki üç noktadan efektleri yapıştır. Şu şekilde keskinleştirmesini birini çıkartalım. Bir kere geri gelelim, diğerini çıkartalım. Şu şekilde geliyorum, buradan vigneti kapatıyorum. Ve tekrardan izleyelim donmazsa. İşte böyle oldu gençler. Harika oldu. İşte bu şekilde gençler. Videom bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Eğer ki bu C C istiyorsanız Discord sunucuma gelirsiniz gençler. Şu şekilde göstereyim Discord sunucumda. Şurada alt kısma geliyorsunuz. Şu şekilde indirip edit bilgiden overlay kısmından, P U B G clip kısmından, edit uygulamaları kısmından, X M L pack kısmından buradan bir sürü X M L C C'ler var. Orada indirerek yaparsınız gençler. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.